Olabilir diye vallahi.
Allah.
Vallahi bal yemişti diye. Şuna bak. Koray görüyor musun ayı? Oturuyor. Az yedin balığı. Bal mı?
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa canlanır mı birazdan ama bizi çekse?
Vallahi canlını. Birazdan kendine geldin var ya.
Ha.
Saldırı vallahi. Koray nasıl lan?
Ballarını arıları korumak için yaylada cihaz yapmış. Şimdi tepki verecek. 3, 2, 1. Hokus pokus. Ayı korkutma cihazı.